Rüyada çilek görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüya tabiri, Rüya yorum,
Ne demektir rüyada çilek görmek? Çoğunlukla özel hayatla tabir edilir.
rüyalarımız.
Özel hayatta ağız tadına ve huzura işaret ederken, sıkıntılı günlerin ardından gelecek olan esenliğe ve güzel günlere de delalet eder.
Görmüş olduğunuz rüyalarınız. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada görülen çilek, şık ve zarif olmak anlamına gelir. Zamanında görülen olgun, kırmızı ve tatlı bir çilek, müjdeli bir haber almaya işaret eder.
Rüyalarınız ve siz.
Bir kadın çileği dalından toplayıp yerse, o kadının evlatları hayırlı ve güzel olur.
Rüya tabirleri,
Evli olmayan bir kişinin dalından çilek toplaması ise karşısına hayırlı kısmetler çıkacağına delalet eder.
Rüya yorumu, rüyalarımız.
Rüyasında çilek gören ve yiyen kişinin evlilik hayatı da aşk hayatı da huzurlu ve aşk içinde geçer, ağız tadı bozulmaz.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı. Gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada çilek görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı tavsiye etmeyi, abone de olmayı unutmayınız.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabiri,
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüya yorumu,
Hoşça kalın.
rüyalarımız.